Herkese selam arkadaşlar. Bugün Rose'in solo tartışmaları hakkında konuşacağız. Jennie solosunu çıkardıktan sonra Y G şirketi Rose'in de solo çalışmalarının başlayacağını belirtti. Tüm fanlar uzun bir süre bu anı bekledi. Albümde Rose'in solosunu olacağını bile düşündüler fakat yanıldılar. Onayından iki sene geçti ama hala Rose'in solosu gelmedi. Rose V Live yayınındaydı. Bir fanın yorumunda solosu hakkında bir soru vardı. Rose de şöyle bir açıklama yaptı. Blink, sizin için çok çalışıyorum. Karşınıza iyi şekilde geçmek istiyorum. Lütfen solomu heyecanla bekleyin, dedi. Blink'ler de albümdeki şarkıyı Rose'in solosu sandı fakat olmadı. Albüm çıktı ve herkes hayal kırıklığına uğradı. Asıl konumuz şu günlerde gündem olan Jennie'nin ikinci solosu. Jennie Instagram'da solosunun ikinci yıl dönümünü kutlayınca herkesin aklında bir soru işareti kaldı. İkinci solosunun geleceğini düşündüler. Konumuz eğer Jennie'nin ikinci solosu gelirse fanların tepkisi ne olurdu? Bence Jennie'nin antileri çoğalır. Zaten solosu çıktığı için linç yiyor. Bence Jennie ikinci solosunun gelmesini istemez. Hem linç yer hem de Rose'in hakkını yemek istemez. Son karar şirketin olsa da Jennie inkar eder bence. Sizler bu konu ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.